İş Sanat sunar Kahverengi Yol Panoları İş Sanat'ın katkılarıyla hazırlanan podcast serisi Kahverengi Yol Panoları Türkiye'nin kültürel zenginliğinin izini sürmek için yola çıktı. Ören yerlerinden müzelere, anıt yapılardan sanat eserlerine, kahverengi yol panolarıyla işaretlenen değerlerimizle ilgili yapacağımız yayınlarda bilim ve kültür dünyasından isimlerle söyleşiyoruz. Ben Emrah kısa ve bugünkü konuğumuz Zeugma Antik Kentindeki Muzalar Evi Kazısının Başkanı Profesör Doktor Kutalmış Görkay. Kahverengi yol panoları başlıyor. Zeugma Muzalar Evi kazısının başkanı Profesör Doktor Kutalmış Görkay aynı zamanda Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Bölümü Arkeoloji Bölümünün e, araştırma profesörlerinden kendisi e, hocam öncelikle çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için e, podcastimize katıldığınız için ve hemen şunu sorarak başlamak istiyorum e, Zeugma'da e, ilk arkeolojik kazılar ne zaman başladı ve buradaki Yeraltı zenginliğine dair nasıl bir öngörü vardı? Öncelikle ben de teşekkür etmek istiyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Zeugma'da araştırmalar aslında 18. yüzyılın başına kadar gidiyor. İngiliz gezgin Richard Pocock, Zeugma'nın yeri konusunda bize ilk bilgiyi veren araştırmacılardan bir tanesi. Ancak daha sonradan 19. yüzyılın yine başlarında, Özellikle İngilizlerin Fırat Nehri üzerinde buharlı gemi tasarlamasıyla bağlantılı ve bunun ön fizibilite çalışmaları için bölgeye yolladığı Francis Ainsworth adında bir araştırmacının Zeugma hakkında bazı bize önemli bilgiler verdiğini yazılı metinlerinden, kitaplardan biliyoruz. Ancak Zeugma'nın yani antik dönemde bahsedilen Zeugma'nın gerçek yerinin bugünkü Belkız köyü yakınındaki ve bugün bizim artık Zeyugma olarak tanıdığımız yer olduğunu, yani biz lokalizasyonu diyoruz, bunu ilk bize bilgisini veren Metinidir, bir Amerikalı yine araştırmacı, coğrafyacı. Arkasından 19. yüzyılın başlarında Fransız araştırmacılar Victor Chapo, Frans Cumont bölgeyle ilgili derin bilgiler veriyor. Özellikle Zeugman'ın bazı buluntuları ve kalıntıları hakkında bilgi veriyor. Ee, yine e, e, Ankara Üniversitesi'nde uzun yıllar e, ders vermiş olan Alman asıllı arkeolog e, Hans Henning von, von der Osten bölgede araştırmalar yapmakta ama biz esas tabi ta, Zeugma'yı tanıtan en önemli çalışma olarak 1970'li yıllarda Alman arkeolog Jörg Wagner'in ee, Zeugma'da yaptığı kendi doktora tezidir zaten ve kitap haline de dönüşmüştür. En kapsamlı bilgiyi biz burada buluyoruz. Hemen ardından 1987 yılında Gaziantep Müzesi Müdürlüğü tarafından kurtarma kazıları gerçekleştiriliyor. Bunlar şu, daha sonradan gündeme gelen Zeugma'yı da tanıtan barajdan dolayı yapılan kurtarma kazıları değil, nekropol alanındaki bazı kaçak kazılarıyla mücadele için yapılmış kazılar olarak karşımıza çıkıyor. Ancak 1990'lı yılların başından itibaren GAP projesi kapsamında Birecik Barajının hemen Zeyugma'nın yakınındaki Belkıs köyüne de inşa edilmesi gündeme geldiği zaman 90'lı yılların başından itibaren 1992 yılında. Batı Av Avustralya Üniversitesi'nden e, araştırmacıların daha sonradan Fransa Nan Üniversitesi'nden e, yine araştırmacıların ve arkeologların katıldığı bir dizi kurtarma kazıları başlıyor. Bunun en kapsamlı tabii sürecini biz e, dinleyicilerimiz de belki hatırlayabilir 2000 yılında sulara karşı yapılan bir mücadele ile e, dünyaya tanınan kurtarma kazılarını söyleyebiliyoruz. E, 2000 yılındaki bu kurtarma kazıları oldukça e, stresli bir süreçte e, gerçekleşiyor, yükselen sulara karşı ve en kapsamlı kurtarma kazarı 2000 yılında gerçekleşiyor. Baraj 2000 yılının Eylül ayı sonlarında tamamlandıktan sonra Zeyugma'nın karşı şehri dediğimiz Apama, Apameya daha doğrusu e, tamamen sular altında kalıyor. Selükey olarak adlandırılan e, kısım ise e, kısmen e, bugün hala Zeytun olarak bilinen yer olarak ziyaretçilerini karşılıyor. Aslında e, hocam e, yanılmıyorsam burada e, hem Zeyugma zaten köprü ya da geçit anlamına geliyor. E, burada aslında karşılıklı e, iki e, kent e, var değil mi? Demin e, bir başka kentin zaten adını zikrettiniz. Evet doğru. E, şöyle Zeyugma e, bugün e, Gaziantep ilinin içi, sınırları içinde ve Gaziantep'ten yaklaşık 40 kilometre doğuda Fırat Nehri'nin kenarında yer alıyor. Baraj öncesindeki durumdan söz etmek gerekirse karşılıklı iki şehirden bahsedebiliyoruz. Bunlar doğuda kalan yani bugün Urfa sınırları içinde kalan kent Apame olarak adlandırılıyor. Sevgim olarak daha çok bildiğimiz ve bugün hala ziyaret açık olan Selevkeya Helenistik ismiyle ise batı Kıyısında yer almakta karşılıklı iki kent şeklinde bunlar dediğiniz gibi. Muzalar evine dönecek olursak biraz bir kere adı ilginç Esin Perileri Evi bu ismi nereden aldığını acaba biliyor muyuz? Şöyle muzalar tabi Yunan ve Roma mitolojisinde oldukça bilinen kişileştirmeler. Bunlar aslında Yunan antik klasik Yunan eğitimi Paideia'nın oluşmasını sağlayan ve iyi bir insan yetiştirmek için e, gerekli olan bir sanat dalları, bilim dallarını sembolize eden kişileştirmeler. Muzalar daha çok edebiyat, müzik, e, tabii tiyatro bunun içinde ve tabi bilim ve felsefe alanında bazı önemli alanları içeriyor ve tarih var bunun içinde tabi 9 tane muza var. E, hepsinin ayrı ayrı görevleri var. Farklı alanları var. Dediğim gibi Muzalar evini tabi ismini veren mozaik bu evin bir mekanında bulunmuş olan betimler. Biz evin sahibini bilemiyoruz, ismini bilmiyoruz ama ilk çıkan bu mozaikten dolayı biz bu Roma konutuna Muzalar Evi dedik muzalardan dolayı. Öte yandan e, Zeugma'da e, çok fazla mozaik çıktı. Hatta işte bir mozaik müzesi var. E, burada mozaiklerin e, ne anlama geldiğini anlatmak istersek biraz dinleyicilerimize o dönemde özellikle e, ne söylememiz gerekir? Evet, mozaikler e, mimari mekanları, yaşanılan mekanları zenginleştiren bir dekorasyon unsuru. Ama sadece bu bir e, dekoratif e, bir benzeme veya bir eleman değil aynı zamanda katmanları var diyebiliriz çünkü içinde konular var geometrik desenli mozaikler var ama onun dışında gerçekten evin veya o mekanın yaşayanlarının kendi entelektüel geçmişleri birikimlerini yansıttıkları ve yansıtmak için seçtikleri gerek mitolojiden gerek antik dönemin bazen günümüze kadar ulaşmamış ebedi edebi metinlerinden seçilmiş sahneler var. Bunlar bizim için önemli. E, mozaikler e, özellikle Zeugma için söylüyorum veya Kuzey Suriye'deki diğer bu tip edebi metinlerden biz novella olarak adlandırdığımız metinlerden alıntı olarak bölümlerin sahneleri bizim için çok önemli. E bu bölgede çok fazla var. E, çünkü e, bunlar aslında klasik Yunan veya Roma edebiyatına da büyük katkılar sağlıyorlar. Günümüze kadar ulaşmamış bir sürü tiyatro oyunu, edebi metin var. Papyruslardan biz, papyrus günümüze kadar kalmış papyrus belgelerden biz bazen bunların parça parça bölüm fragmanlarına ulaşabiliyoruz ama o metinlerin, kaybolmuş metinlerin, günümüze kadar ulaşmamış metinlerin resimsel anlatımları mozaiklerde bize bizim karşımıza çıkıyor. Zeugma bu açıdan gerçekten dünya belleği için belki edebiyat belleği için eşsiz bilgiler sunuyor diyebilirim. Bir yandan tabii Zeugma'da su altında kalan çok sayıda ev olduğunu da biliyoruz. Bunlarla ilgili de bir kazı çalışması yapılıyor mu? Bunların gün dışına çıkması gibi bir durum var mı? Su altında şu anda herhangi bir çalışmamız yok zaman zaman gündeme geliyor. Ancak su altında kalan bölümlerin belgelenmesi ve şu andaki durumuyla ilgili bazı çalışmalarımız var. Biz bunları belli süreçler içinde yapıyoruz. Tabii biliyorsunuz şu anda birçok Roma konutu su altında Zevgma'ya ait. Apamea'nın tamamını düşünürsek daha da fazla. Barajın bulunduğu rezervuar kısmı her sene kuzeyden gelen Fırat'ın getirdiği bir balçıkla doluyor yavaş yavaş. Bu konutların da su altındaki konutların da üzerleri zaten kapalıydı ama onların üzerine büyük bir balçık tabakası geliyor. Bunlar aslında bir şekilde gömülüyorlar yani e, oksijen geçirmeyen bir tabaka bu. Tabii ki tartışılabilir koruyor mu korumuyor mu ama e, şu anda su altında çok büyük bir çalışma yapmak mümkün değil ama bundan sonra yani bizden çok daha sonra 500 sene sonra bu barajın ömrü bittikten sonra gelecek nesiller büyük oranda aynı şekilde bu evlere ulaşabilecekler diye düşünüyorum. Siz dinlerken bir yandan da tabii şimdi 500 yıl sonrasına bir projeksiyon da yapabiliyoruz değil mi? Çok ilginç yani arkeoloji işte böyle bir şey aslında. Binlerce yıl önceden gelen bir takım birikimi aslında binlerce yıl öteye de saklamak, muhafaza ederek onlara ulaştırmak gerekiyor. İşin tabii bu yanı da var. Doğru biz hep öyle düşündük. Bizim bir insan hayatı belli bir süre bencil olmamamız gerekiyor. Yaşam sürecim içinde bütün zevkmayı açıp çıkarıp hepsini göreceğim diye göstereceğim diye bir durum yok. Bu haksızlık büyükte bir aslında tahribata da neden olabilir. O açıdan yani uzun vadeli projeksiyonlar yapıp biz sorduğumuz soruların cevabını alacak şekilde Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde belli bir oranda zevkmayı tanıtmak ama iyi tanıtmak veya iyi korumak bağlamında da söylüyorum bunu. Hakkını vererek yapmak bağlamında söylüyorum. Böyle bir projemiz var. Dolayısıyla biz gelecek nesilleri de düşünmemiz lazım. Çünkü 500 sene sonra çok daha farklı sorular, çok daha farklı imkanlar ve teknolojilerle çok daha bizim topladığımızdan çok daha fazla bilgi toplayabilecekler belki. Biz onun için bencil olmamamız gerekiyor. Gelecek kuşaklara da bu fırsatı tanımamız gerekiyor diye düşünüyorum. Belki konu açılmışken girelim. E, teknolojiden bahsettik. Aslında bugün de e, hiç fena değil e, teknoloji. Bilmiyorum arkeolojide ne gibi teknikler e, daha yaygın e, günümüzde. Ama örneğin e, şunu merak ediyorum. Bir kazıya gireceğimiz zaman, bir bölgeyi kazacağımız zaman önceden Altta neler olduğunu görmemizi sağlayacak belli bir teknoloji kullanılıyor mu ve o bize bu beklentileri de gösteriyor mu? Yani buradan işte şu çıkacak gibi nasıl yapıyorsunuz? Arkeolojinin birçok yöntemleri var. Eskiden arkeoloji sadece kendi yöntemlerini kullanıyordu ama dediğiniz gibi artık interdisipliner, disiplinler arası diyebiliriz çalışmalara ihtiyaç var. Onlarsız olmuyor. Dolayısıyla biz çok alandan yararlanabiliyoruz bunlardan. Birincisi en başından başlarsak uzaktan algılama dediğimiz bir yöntem ki burada hava fotoğrafları, satelit fotoğrafları, çeşitli filtrelerle tabi desteklenmiş satelit görüntüleri bize büyük imkanlar tanıyor. Yani herhangi bir yeri kazmadan önce bunu algılamamız ve bazı yapıların yerlerini veya kent sokak işte sistemlerinin veya ada sokak sistemlerinin anlaşılması için çok birinci başvuracağımız yöntemler. Burada tabii farklı disiplinler var. var arkeoloji üzerine çalışmış olan bilim insanlarıyla biz çalışıyoruz. Bunun dışında Jeofizik çok önemli. Jeofizik bu ilk verilerden, ilk çalışmalardan elde ettiğimiz verileri yani satelit görüntü uzaktan algılamayla elde ettiğimiz görüntüler çerçevesinde biz jeofizik çalışmalar yapabiliyoruz doğrudan yerde. Bunların da farklı teknikleri var. Elektrik kullandığımız var, rezistivite, magnetik var, radar var. Dolayısıyla toprağın yapısına göre kayanın dihad oradaki bulunan coğrafi dur duruma göre farklı e, yazılımlarla bunlar gerçekleşiyor. Arkasından biz klasik arkeolojik survey ger e, gerçekleştiriyoruz. Yani alanda bizzat dolaşıp intensif survey dediğimiz yoğun survey dediğimiz yüzeydeki materyalleri topluyoruz. Bunlar belli bir sistematik içinde toplanıyor. Kentin e, mesela seramik üretilen mahallelerini Anlayabiliyoruz daha çok sanayi bölgesini veya konutların olduğu bölgeleri anlayabiliyoruz. Yavaş yavaş kent sınırlarını anlayabiliyoruz, e, surlarını, diğer yapıların bulunduğu yerleri. Dolayısıyla çok aslında kapsamlı bir çalışma. Dediğim gibi disiplinler arası farklı bilim dallarından insanların katılımı katılımıyla bunlar daha da belirgin hale geliyor günümüzde. Kutuha Hocam peki yine de, bir sürpriz unsuru var mı? Yani sizi çok şaşırtan bir bulgu olabiliyor mu? Ya da siz mesela geçmişte böyle bir bulguyla karşılaşmış mıydınız? Onu da merak ediyorum. Tabii sürpriz buluntular var. Hiç beklemediğiniz yerden, Be beklemediğiniz buluntular gelebiliyor veya çok şey umduğunuz yerden hiçbir şey gelmeyebiliyor. Sonuçta e, toprakla kap kapalı bu e, yerler. Çok net görüntü elde edemeyebiliyorsunuz. E, jeofizik çalışmalarda başımıza gelmedi değil. Benim daha önce çalıştığım antik kentler var. E, Zeyugma'dan önce. Mesela oralarda yapılan jeofizik çalışmalar çok net. Yani kazı yapmanızı bile gerektirmeyecek. Cadde, sokak sistemi, evlerin planlarına kadar e, veriler verdi. Ancak Zeyugma'da... E, toprağın yapısı killi e, bir toprak killi ve kireç taşının parçalanmasıyla oluşmuş pudra gibi ve anomali vermiyor çok fazla mesela Avrupa'da ne kadar çok farklı yöntem kullandıysak çok veri alamadık ama veri olmayan yerlerden görüntüde bir şey görünmeyen yerlerden buluntu geldi veri anomali gösteren jeofizik çalışmalarda anomali gösteren bir duvar varmış gibi bir sonuç çıkaran yerde yaptığımız çalışmada bir şey gelmedi. Yani bu tip enteresan tesadüfler de olabiliyor. Ama bu tabii çalışmalarla geliştirilebilecek konular. Teknoloji her zaman gelişiyor yeni yazılımlarla. Daha somut verileri elde etmek için çalışmalar devam ediyor. Bir yandan tabii Türkiye'deki bu arkeolojik zenginliğin uzun yıllar aslında gerektiği gibi korunamadığını da biliyoruz. Mesela Zeugma söz konusu olduğunda biliyorsunuz buradan kaçırılıp Amerika'ya, ABD'ye götürülmüştü. Çingene gene kızı mozaiği. Daha sonra 2018'de geri gelmişti. O da ilginç bir macera tabii. Burada tam adı geçmişken soralım. Çünkü gene kızının önemi neydi? Şimdi tabii bu soru devamlı soruluyor bana. Herkes tabii merak ediyor. Şöyle Çingene Kızı dediğimiz gerçekten etkileyici bakışları olan e, mitolojik figür aslında bir Menat yani Dionysos'un Dionysos alayları dediğimiz e, alaylarında e, dans eden, e, şarap içip dans eden, herkesi coştur, coşturtan kadınlardan bir tanesi biz buna Menat diyoruz. Ya yani biz demiyoruz, mitolojide bilinen bir figür zaten. Onlardan bir tanesinin başı ama Hikaye tabi gelişmesi şöyle, 89 yılında bu mozaiğin ait ol, bu parçanın ait olduğu çok büyük bir triclinium dediğimiz yemek salonu kazılırken bir evin bu parçalara rastlıyorlar ve bu tabi en güzellerinden bir tanesi. Aslında ana figür değildir, çok büyük bir baş, evet sanki ana bizim emblema dediğimiz ana sahneye ait bir figür gibi görünse de aslında bordürde bulunan bir betimlerden bir tanesidir. Dolayısıyla Çingene Kızı denmesinin nedeni de kazı sırasında önce arkeologların hangi mitolojik figüre ait olabileceği konusundaki tereddütler içinde bir işçinin bunu kendi dağarcığı içinden, görsel dağarcığı içinden bakıp işte başının sarılı olması küpesinden yola çıkarak bu çingene herhalde demesiyle başlıyor ve herkesin hoşuna gidiyor çingene kızı, çingene kızı. Dolayısıyla bu Literatürde bu şekilde gir girdi. Ee, tabii insanımız bunu daha e, sempatik buluyor. Menat çok belki arkeologlara hitap ediyor ama baktığımız zaman daha çok e, halkımızın Çingene kızını daha e, tercih ettiğini görüyoruz. Evet doğru haklısınız. Hoş bir hikayemiş. Yani e, tabii ki menat deyince e, insanın e, zihninde bir çağrışım uyanmıyor. Arkeolojiyle ilgili değilse tabii e, kişi. Ama Çingen'e kızı dendiğinde ve o görselle birlikte hakikaten bir <laughs> resim bütünleşmiş oluyor insanın evet. kafasında. Ee, az önce Muzalar evinden bahsederken tabii ki bu evin kime ait olduğu bilinmiyor demiştiniz. Fakat yine de evden çıkan bulgular bize e, oradaki hayata dair ne söylüyor? Sosyal hayata dair yahut aile hayatına dair bununla ilgili bir fikrimiz var mı? Evet çok güzel bir soru. Bizim aslında e, Zeugma'da konut alanlarında yaptığımız kazıların esas hedeflerinden bir tanesini oluşturuyor bu sorunuz. Sorularımızdan en önemlileri. Bu evlerde yaşayanların kimlikleri. Bu kimlikler değişiyor. Tabi isim olarak söylemiyorum. isimler, bilemeyebiliriz ama hangi dili konuşuyorlardı, hangi sosyal tabakaya aitlerdi, etnikleri neydi, e, dini kimlikleri neydi bunlar bizi ilgilendiriyor. Şöyle bir genel olarak sadece Muzalar evi için demiyorum ama Zeugma'daki diğer kurtarma kazılarında yapılmış, kazılarda bulmuş diğer evlerdeki buluntuları da hesaba kattım. Şöyle bir genel değerlendirdiğimizde şöyle bir görüntü çıkıyor. Zeugma biliyorsunuz önemli bir Helenistik yerleşim. Ancak Roma hakimiyeti başladığı zaman Anadolu'da yavaş yavaş Helenistik krallıklar bütün kendilerini artık Roma'nın hakimiyeti altında buluyorlar. Zeugma'nın bulunduğu bölge de bu şekilde ve Zeugma 31 yılından sonra milattan önce yavaş yavaş Romalılaşıyor. Milattan sonra 18'de o tamamen Roma idaresi altına giriyor. Ve bu dönemde doğudaki sınır kenti, karşıda Romalıların ezeli düşmanı partlar var. Ve bir çok önemli bir e, sınır kenti niteliği kazanıyor askeri bir kimlik kazanıyor ve iki tane çok önemli lejyon yerleştiriliyor. Bugün belki karşılaştırmak gerekirse İncilik üssü Adana'daki gibi gerçekten Roma'dan bütün teknolojisi, bütün bilgisi Roma'dan gelmiş insanların yerleştiği ve Latince konuşulan bir ufak şehirci oluşuyor burada. Şimdi bu süreçle başlayan bir e, Romalılaşma dediğimiz dönem var. Bunun içinde yalnız çok karışık bir kozmopolit yapı da var. Çünkü bölgede Sami ırk, ırk var ve Yunanca konuşan Makedonlar var daha önce getirilmiş ve şu anda o andaki idarenin esas e, yönetiminde bulunan Romalılar var. Vatandaş, gerçek Roma vatandaşı olan kişiler var. Ve bunlar yavaş yavaş bu evlere e, veteranlar özellikle yani asker emeklileri askeri network içinde iş yapmışlar. Daha sonra emekli olduktan sonra yerellerle evleniyorlar ve bu zengin konutlara yerleşiyorlar. Onların çünkü gerçekten alım güçleri fazla, ticareti çok büyük yer etmişler. Ve biz bu e, şöyle bir baktığımızda evlerdeki kalıntılara, buluntulara ve özellikle de duvarlara yazılmış yazılar var, grafitiler. Buralardan biz yaşayanların bir kısmının Latin kökenli olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani Latince konuşan Romalı, gerçek Romalı. Ve bunların oturduğu evlerin gerçekten çok bugün belki konak diyebileceğimiz tarzda büyük konutlar. İçinde bu mozaiklere sahip çok ciddi lüks yaşantı yani o bölge standartında lüks yaşantı diyeceğimiz bir hayat içinde olduklarını görebiliyoruz kadınların ise daha çok semitik kökenli olduğunu görüyoruz. Yani eşlerin, yani evin hanımının, hanımefendilerinin semitik ağırlıkta isimler taşıdığını görebiliyoruz. Bunları sadece evlerde görmüyoruz. Aynı zamanda mezarlarda da görüyoruz. Mezarlar bizim için çok önemli. Çünkü mezarlar ebediyet evleri dediğimiz. Yani bir konakta yaşayan birkaç sülale, bir sülalenin bütün üyeleri, Topluca bir mezarda gömülü. Aile mezarında. Büyük bir ev gibi tasarlanmış yeraltı mezarları var. Ve bütün isimleri orada görebiliyorsunuz. Yani sülalenin ve isimlerden de etimolojik olarak Semitik mi, Makedon mu yoksa gerçekten Roma, sonradan Roma vatandaşı olmuş, isim değiştirmiş kişiler mi bunları? Gerçekten evin ruhuna girebiliyorsunuz. Onun için bize evlerdeki tercihler, kişisel tercihler çok önemli bilgiler veriyor. Grafitiler biraz önce bahsettiğim gibi aile yapısı hakkında bize çok bilgi veriyor ve paralel olarak mezarlar İkisini biz zaten birlikte paralel çalışıyoruz diyebilirim. Gerçekten e, ilginç Kutal Hocam anlattıklarınız. E, bu arada onu da hemen sorayım. Şimdi Muzalar evindeki kazılar bayağı bir ilerledi. Acaba e, buranın ziyareti açılması söz konusu olur mu? Biliyorum bu yıl bir salgın yüzünden birçok şey sekteye uğradı ama en azından gelecekle ilgili böyle bir projeksiyon olur mu? Tabii bizim amacımız sadece salt e, arkeolojik verileri alıp kazımızı tamamlamak değil büyük bir sorumluluğumuz var. Bunlar dünyayı ilgilendiren, Türkiye'yi ilgilendiren büyük kültürel miras yani zenginlik. Sonuçta bunların tanıtılması gerekiyor. Düzgün sunulması gerekiyor. Bizim ana hedeflerimizden bir tanesi bu buranın turizme kazandırılması. Yani turizm deyince insanın hani aklına biraz şey geliyor. Hani her işimizi turizme kazandırmak için yapmıyoruz ama korunması için bu şart. ancak oranın üzerini kapatacaksınız, bilgi panolarını koyacaksınız, gelenleri bilgilendireceksiniz ve restorasyon, konservasyon tabi çalışmalarını tamamlamış olacaksınız. Biz bunu düşünüyoruz. Evet, bu sene bu, bu programımızı dondurduk pandemiden dolayı. Ama önümüzdeki yıllarda, daha doğrusu önümüzdeki sene için planımızda bu var. Tekrar buna devam edeceğiz. Harika. En azından bu haberi de buradan duyurmuş olduk. Tabii ki yurdumuz büyük bir arkeolojik zenginliğe sahip ama yine de bu konuya ilgi duyan insanların sayısı ne yazık ki çok fazla değil. Şu anda bizi dinleyen gençler varsa en azından onlar için sorayım. Arkeolojiye ilgi duyan bir genç, ne yapmalı? Bir kazıya katılarak mı başlamalı? Yoksa doğrudan üniversiteye mi gitmeli? Ayrıca bu da aslında ilginç bir konu. Yani keşke arkeoloji ile ilgili eğitim daha genç yaşlarda, daha küçük sınıflarda verilmeye başlasa. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Çok doğru. Yani arkeoloji aslında büyük bir tutku diyebilirim. Küçük yaşta bir pilot olmak isteyen çocuk gibi diyebilirim. Veya işte doktor olmak isteyen bir çocuk gibi. Ama her şey tabii okumayla başlıyor. Yani ilgi, evet ilgi olabilir ama ilgiyle paralel gidecek, o ilgiyi besleyecek bir çalışmanın olması gerekiyor. O da okumak. Okumak çok önemli. Dolayısıyla ben genç nesildeki arkadaşlara, gelecekte bu bilim dalını yapmak isteyen gençlere şunu öneririm. Bir kere merak etmek, sorgulamak çok çok önemli ve bu konularda araştırma okuma yapmak şimdiden Hani üniversiteye gidince okurum diye bir şey yok. Biz mesela ben hatırlıyorum mitolojiyi Yunan, işte Roma mitolojisini çok genç yaşlarda başlamıştım. Halikarnas balıkçısı, işte Azra Erhat, Akadir. Bunlar bir birikim sağlıyor. Yani sizin bu alana girmenizi ilgi duymanızı sağlayan birincil etkiler diyebilirim. İkincisi bir artık her bilim dalında var yabancı dil öğrenmek. Bu çok önemli. Bu yetmiyor. Bir de esas ölü dillerden ilgi duyduğunuz dönemlere ait e, tabi bizim Yunanca ve Latince, Antik Yunanca veya Eski Yunanca, Eski Latinceyi bilmeleri gerekiyor. Bunlar tabii ki üniversitede öğretiliyor, ama her e, üniversitede yok. E, tercih olabiliyor. Tavsiyem gerçekten bu bilim yapmak istiyorsanız bol okumaları yapmak gerekiyor konuyla ilgili. Ve soru sormak ve o araştırma ruhunu hiçbir zaman, sorgulama ruhunu hiçbir zaman kaybetmemeleri gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz bilgiler için. Bu arada e, okumak deyince tabii hemen hatırlatalım sizin kaleme aldığınız geçmişten günümüzde bir geçit Zeugma adlı e, bir de kitap var. 2015'te e, sanıyorum yayınlanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bilmiyorum e, yeni baskısı bulunuyor mu e, ama onu da muhakkak tabii dinleyicilerimize tavsiye ediyorum. Bu konuyla ilgilenen, özellikle Zeugma ile ilgilenen. O kitabın yazımı ne kadar sürdü hocam? O kitap aslında çok uzun sürmedi diyebilirim. Ama şöyle, oradaki bazı bilgiler bizim daha önce yaptığımız yeni araştırmalarımızın sonucunu içeren kısımlar daha önce Makale olarak çıkan yayınlardı. Oradan derlediğimiz bölümler var. O kitabın dışında aslında ben şunun daha haberini vereyim. Yeni bir kitap daha hazırlığı içindeyiz. O da Zeugma'daki Türkiye İş Bankası'nın katkısıyla bu yayında gerçekleşecek. O yayın da konutlarla ilgili olacak. Onu da umarım bu yılın sonuna doğru okuyucularımızla buluşturmayı hedefliyoruz. Aa, çok güzel haber. Çok teşekkür ediyorum ayrıca bu haber için de. Kutal Hocam e, keyifli bir sohbet oldu. E, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım e, en kısa zamanda yeniden e, bir araya geliriz. Çok teşekkür ediyorum ben de. Kahverengi yol panolarında bugün Zeugma Muzalar Evi kazasının başkanı Profesör Doktor Kutalmış Görkay ile söyleştik. Vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş sanatın katkılarıyla yayımlanan kahverengi yol panolarının bir sonraki durağında buluşuncaya dek hoşçakalın. İş sanat sundu. Kahverengi yol panoları.